Bilmiyorum da olabilir.
Ben takip etmeden takip eden aslan kardeşlerim.
Suya geçemez. Ben karışmam ya. Ben geçmez.
Adamın dibisiniz dibi. Hamza 06 eyvallah. Takibin için teşekkür ederim.
Halil abi çok kasmış. Köprü tarafı net dolu.
Ryan Snake.
Abi net dolu.
O zaman gireyim mi suya?
Belki karşı uçarız da abi. Uçalım lan belki. Vay ananı satayım. Alanız ki. Sol tepe görmesin, dikkat et abi. Sol tepe görmesin. Şu evin eğimine geçersek burayı görmüyorlar galiba.
Marked a location.
Buraya geçersek alan burası.
Keşke biraz daha. Keşke arabayı biraz daha.
Mor sandık istiyoruz bu arada.
Abi yüzebiliyor mu? Bana doğru yüz istersen. Sol ev görmesin bizi yeter. Şu ev, oraya geçersek oradan oynarız. Eğer adam yoksa tabii.
Ha, deve geldi.
Deve geliyor abi.
Help!
Vursana.
Yapma bunu. Abi sudayım.
Vur. Onun da canı bir.
Vurdum.
Onun da canı bir. Suya atladı. Vur amına koyayım onu. Spin tut beni. Beni tut. Siktir et. Siktir et. Siktir. Oğlum vur.
Abi hasar yemiyor ki.
Vursana birini. Tut beni tut. Allah kahretsin. Tut. Senin oynayacağın oğlunu sikeyim.
Abi nasıl tutayım? Abi baksana kaldığım yere. Burada nasıl vurayım?
Amına koyayım oğlunu sik. Oynayacağın oyunu sikeyim. Bir tane adam vuramaz mı ya? Deve geliyor ancak konuşuyor amına koyayım.
Abi vurdum.
Çık lan. Vur lan.
Alan dışı. Al işte. Bak.
Çık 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 çık. Sikerim oynayacağım.
Beyler
Eksi kaçtayız beyler toplam? Attım attım. Ödül çantası attım, sandık attım ya. Burada ya sandık ya. Of of, spin çık. Spin çık. Barut da oynayacağım ya. En azından barut amına koyayım önünü görüyor adam vuruyor ya.
Çanta geldi serisinden katılalım chat.
Şaka gibi ya. Şerefsiz şaka gibi. Şaka gibi şimdi vuracağım kıracağım amına koyayım ya. Şaka gibi ya. Vallahi şaka gibi ya. Vallahi şaka gibi ya. Şerefsiz şaka gibi ya. Hayır! Tut diyorum adama tek tek atıyor. Tekli silah tekli de kalmış. Yayını izliyor hala. Tut diyorum adama bir tane tık tık atıyor. Bir tane bir tane atıyor. Tekli de silah. Silah tekli de silah. Silah tekli de. Yayını izlerken silah tekli de kalmış tık tık atıyor. 10 metre ileride adam. 10 metre ileride adam. Amanız. Relaksız. Sakiniz. Sakin. Relax. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Chat'in hepsi takip ediyor. Takip.